Şurada meydana gelen depremler. Santorini.
Yani deprem bölgesini tabii biz altı Şubat'tan bu yana yoğun bir şekilde takip ediyoruz. Bunun ana sebeplerinden birisi bölgede çok sayıda artçı şok meydana gelmiş durumda. Hatta bunların en yakını geçtiğimiz aylarda Malatya Kale ilçesinde meydana geldi ve küçük çaplı hasarlara da neden olmuş oldu. Aslında Türkiye Cumhuriyeti tarihinde biz altı Şubat'tan günümüze kadar buradaki deprem aktivitesine baktığımız zaman yetmiş bini aştığını görüyoruz buradaki artçı şokların. E, bu da Türkiye Cumhuriyeti tarihinde e, görülen, e, ender görülen olaylardan bir tanesi.
Sadece İstanbul'u değil, bu Marmara Denizi'ne kıyısı olan yedi ili, hatta komşu illeri de eklersek on bir ili etkili.
E, tabii bu kırılan faylarda artık e, özellikle Antakya'dan e, Malatya'ya kadar uzanan bölgede e, artık uzun yıllar deprem olmasını beklemiyoruz. Ama Doğu Anadolu fayının e, kırılmayan e, en azından bu bir de iki bin yirmi yılında Elazığ Malatya civarında bir deprem meydana gelmişti. E, bu depremler haricinde hani kırılmayan kesimlerin de e, kırılma olasılığı yüksek.
Aslında biz Marmara Denizi depremi diyoruz. Yani bu Marmara Denizi içinde e, olası bir deprem.
Türkiye genelinde de aslında biz son yüz yirmi yüz yirmi beş yıllık deprem aktivitesine baktığımız zaman genelde bir, bir buçuk yılda bir altıdan büyük bir depremin olduğunu görüyoruz biz Türkiye'de. yüz yirmi yıllık ortalamaya baktığımız zaman da her ne kadar yerini ve zamanı net olarak söyleyemiyor olsak da altıdan büyük bir depremin olma olasılığının da ülkemiz için her geçen gün arttığını da belirtebiliriz.
E, çok daha fazlasının bu bölgede olma ihtimali yüksek.
Binalar yapılırken de yer seçimi konusunda da işte daha çok fay hatlarından uzakta, zemin açısından sıvılaşma riski, oturma, heyelan riski gösteren bölgelerden uzak yerlere yerleşimler yapılmaya çalışılıyor.
Son üç dört gündür. Yine deprem bölgesinde işte altı Şubat tarihinde ta Antakya'dan başlayıp
Muğla'ya yüz yetmiş beş kilometre uzaklıkta Santorini Adası'nın hemen kuzeyinde çok sayıda deprem meydana gelmekte.
Bu depremler de deprem fırtınası şeklinde isimlendiriyoruz. Yani birbirine çok yakın büyüklükte ve çok sık aralıklarla buna benzer depremlerin meydana gelmesi durumuna biz deprem fırtınası diye isimlendiriyoruz. altı yüzü aşmış durumda şu anda oradaki deprem sayısı ve elliden fazlası da dörtten büyük, maksimum dört nokta dokuza ulaşmış durumda. Bu konuda bilim insanları ikiye ayrılmış durumda. Yani kimisi bu depremlerin tektonik karakterli olduğunu, e, kimileri de volkanik karakterli olduğunu ifade ediyor. Aslında o bölgenin e, geçmişine baktığımız zaman da hem volkanik açıdan, hani eski yıllarda çok sayıda volkanik patlama görmüş, e, çok sayıda deprem yaşamış ve çok sayıda bu depremlerde tsunami'ye neden olmuş.
Hani Çelikan, e, Çardak fayı diye isimlendirilen fay kırıldı.
Depremler bizim kıyılarımızı da mutlaka etkileyecek. Hatta tsunami oluşmasına neden olacağı için de yine tsunami etkisiyle de bizim ülkemizi etkileyecek. Muğla ilini, İl Afet ve Acil Durum Müdürlüklerini Aydın'daki AFAD'ın koordinasyonunda, oradaki ilgili valilerin sorumluluğu altında da teyakkuz halinde tutmak, halkı her an daha duyarlı olmaya çağrı yapmak gerekir.